Ele değil aman aman, aman aman ele değil. Kaşları gel, gel değil. Senin o güzel duruşun beni burada deledi geçti gelin eyler aman. Dılo, dılo, dılo dağlar dıloy. Dıloy, dıloy, dıloy yollar dıloy. Dıloy, dıloy, dıloy hancım dıloy aman.
Su yolunda aman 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 aman, su yolunda. Kalaylı Baraç yolunda. Eller gibi bir yar sevdim, o da herkesin dilinde. Yaradana kurban olam aman. Dıloy, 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 yollar dıloy. Dıloy, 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 hancım dıloy. Dıloy, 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 hancım dıloy aman.
Sevgili izleyiciler, muhteşem bir halk müziği konseri izledik. Bu konserde benim dikkatimi çeken bir bay ve şık bir hanımefendi. Ee, ikisi de çok farklıydı bana göre. Birisi sesiyle, diğeri de kanunu kanunlaştıran bir arkadaşımız, kardeşimiz. Ben önce hanımefendiyi bir tanıyayım ve bu güzel sese nasıl sahip olduğunu sorayım.
Ben Duygu Balcı, Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuarı son sınıf öğrencisiyim. Yani bu sese nasıl sahibim dersen abi.
Ben e, çok üzgün olduğumuzu söyleyeceğiz. Bu güzel sesten uzak kalacağız demek ki son sınıfa geldiğimize göre.
<laughs> Mezun oluyorum.
Biraz tanıyalım sizi.
<clears throat> Son sınıf öğrencisiyim. Türk Müziği bölümündenim.
Nereliyiz? Evet, belli zaten.
Erzincanlıyım ama İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
Bugün de e, bizim oraların bir türküsünü söyledim. Daha doğrusu bir uzun havasını okudum.
Muhteşemdiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten, gerçekten evet, evet. Hocam siz de hakikaten anlatmak zor, fevkaladeydiniz. Biraz sizi de dinleyelim efendim.
Ben Orçun Çalkap, e, Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuarı ikinci sınıf Türk Müziği öğrencisiyim.
Ee, Konya'dan yatay geçişle geldim Sakarya'ya. İyi ki de gelmişim. Ee, sanatın doruklarına ulaştığımız bir nokta. Ee, hocalarımız olsun, kadromuz olsun. Çok güzel arkadaşlarımız, dostluklarımız. Sakarya muhteşem bir yer. <laughs> Zaten Zonguldaklıyım kendim. Onun için iklim olarak da yakın, sanat olarak da muazzam bir yer. Buradayız. Sanat icra etmeye çalışıyoruz.
Güzel. Sizden yana biraz şanslıyız çünkü iki sene daha buradasınız en azından, değil mi efendim?
Evet.
Evet, e, ben mezun olduktan sonra bu güzel sesi rafa mı koyacaksınız yoksa ne yapacaksınız diye merak ediyorum.
Şu an formasyon alıyorum. Hani müzik öğretmenliği düşünüyorum ama tabii ki hani zaman neyi gösterir bilemem. Albüm yapmak isterim tabii ki. Artık zamana bırakıyorum. Ama önce bir formasyonumu alıp öğretmen olmak isterim.
Peki öğrenciliğinizin yanında sesle ilgili herhangi bir çalışmanız, sahne vesaire var mı efendim?
Şu an yok.
Yok.
Daha önce T R T İstanbul Radyosu'nda görev aldım. Gençlik Korosu'ndaydım. Ama şu an yok. Son sınıf olduğum için biraz koşturmaca. O yüzden gidemedim. Vaktim olmadı.
Daha sonra neler olacağı hiç belli olmaz diyoruz, değil mi efendim?
İnşallah. Evet, doğru.
Peki ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, size de teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir başka halk müziği konserinde, Türk Halk Müziği konserinde buluşmak üzere diyelim.
Sağ olun.